Hepsi Ortaköy ürünü değil mi?
Fasulye yok.
Dut farklı. Şimdi kuru dut ne kadar?
Ha, farklı yerlerden farklı geliyor. Burbut yetmiş lira abi.
yetmiş lira kilosu. Çok çeker. Dövmen ne kadar? Çeşit çeşit.
yirmi lira abi. Dövmeler yirmi lira.
He. İki çeşit dövme var. Bundan bunun arasındaki fark ne?
Aynı. Fark. Buğdayı değişik.
Ha, buğdayı değişik. Şu beyaz duruyor, şu birazcık şey esmer duruyor.
Buğday. Ha, buğdayı değişik. Başka bir şey değil.
Fasulyen ne kadar abi?
Fasulye abi elli elli beş öyle satıyor.
Ha, kilosu yani.
Kilo. Bu seksen lira kilosu abi.
seksen lira. İyi.
Bu da kabak çekirdeği abi.
Kabak çekirdeği var.
Yok, no, görüyor musun?
Bu kabağı Develi tarafından çok ekiyorlar.
Öyle.
Oradan mı alıyorsun tarlalardan?
Oradan alıyorum.
He, oralar daha güzel ya.
Evet.
O kayısı kurusu. Doğal kurutmuşlar bak.
Aynen, aynen, aynen.
Kükürt mükürt hiç kullanılmamış belli çünkü.
Yok, hiç. Hiçbir şey yok abi.
Doğal kararmış iyice.
Limon tuzu, küncü, ne yapayım?
Limon tuzu, susam, küncü yani. Değil mi? Biz küncü diyoruz.
Evet, evet.
Oo.
Sumak. Yani.
Fiyat.